Gelin hanım arabadan inmem diyor. İlle de kayınvalidem gelsin diyor. Alkışlarla anamızı buraya alalım lütfen. Alkış, alkış.
Buyur kızım gel hadi.
Bu ne? Bilezik olacaktı hani.
Kızım sen şimdi in, bilezik işini sonra konuşur hallederiz biz.
Sonrası neyim yok. Bana bilezik dendi. Aha böyle bilezik verilecek dendi. Ben şimdi bu çeyrek altınla inersem akrabalarımın yüzüne nasıl bakarım? Bizimkiler hakaret sayar bunu. Çeyrek altınla inen gelinler de görülmüş.
Ayla neden böyle yapıyorsun şimdi bu kadar insan içinde?
Öyle mi? Tamam.
Buyurun, buyurun. Buyurun.
Al, kırdım testi. İstediğin oldu mu?
Ya niye böyle yapıyorsun Ayla sen? Adetlerimiz adetlerimiz dedin, ne istediysen yaptık. Ananın babanın evine çıkmam dedin, köyün en güzel evini tuttum sana. Bilezik dedin, aldım. Eşyaların en pahalısından aldık. Daha ne istiyorsun Ayla sen?
Çekil bakayım sen şöyle kenara. Gel benimle. Yürü. Yürü, yürü, yürü. Yürüsün bu gelinlikle, yürü. Yürü geç. Bana bak sen. Derdin ne senin? Ha? Bilezik mi? Al. Al şu bileziği. Yemeği dene bakayım. Ha? Yeniyor mu? Bastır kalbinin üzerine. Bakalım mutluluk verecek mi?
Bak şu adamı görüyor musun? O benim kocam. O nasır tutmuş elleri var ya. Demir dövmekten, kaporta düzeltmekten kalınlaşmış elleri var ya. Ben o elleri kalbimin üstüne bastırdım mıydı? Dünyada benden mutlusu yok. Ne şu altın, ne bu bilezik. Hiçbiri o mutluluğu veremez bana. Bana dediler biliyor musun? Güzel kızsın dediler. Şöyle git kendine zengin bir oğlan bul. Ya da ne bileyim hiç yoktan bir memur bul maaşı olsun dediler. Kaportacıyla ömür mü geçer dediler. Geçti. Geçiyor. Hem de en güzelini. Ben evlendiğim günden beri kayınpederimle, kayınvalidemle oturuyorum. Benim başımın üstünde kendime ait bir çatım bile yok. Bak ne güzel. Bu güzelim eve gireceksin sen. Ama bakalım mutlu olabileceğim mi? Yani senin anlayacağın evlilik dediğin buysa sen hiç evlenme. Bu çocukcağızın da başını yakma. Varlığı herkes paylaşır. Sen eğer yokluğu paylaşamayacaksın. Şimdi hiç durma. Dön git evine.